Ay yanlış yanlış yanlış. Bu oyuna girmeyecektim. Kamerayı kapatacağım. Merhaba arkadaşlar. E, hadi. Ah. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Biraz değişik olsun. Da sada da. Ay, dilim takıldı. Biraz değişik olsa da yani girişimiz biraz değişik oldu, evet. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator iki oynayacağız yani. Yani klasik. Bu ne? Bütün E P gözüküyor. Bütün her şey gözüküyor. Bu ne? Dur ben bakacağım. Değişik bir şey biraz. Hmm. <laughs> Ekranın yarısı gitti. Bu arada ekranın yarısı arası hakikaten nani. Kurtaramayız bu ekranın yarısını. Baksana. Evet arkadaşlar, bugün ekranımızı ben yapacağım. Ee, olsun. Kendi K B'mi de görebilir. E, bakalım hemen neredeyiz şu anda. Hmm, tamam tamam. Süper ya. Bu arada tablet moduna geçti. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada evet, bu benim T bir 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 hesabım değil. T bir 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 hesabım değil.
Bu arada liderlikten bakınca isimler gözüküyor sadece. Çünkü yani bu oyuna gidip ta adamın kaç bit olduğunu, ne kadar güçlü petini olduğunu koymayacaklar ya. Ama ben sonuncu olduğum kesin. Yani bu oyuna yeni birisi girmediği sürece ben sonuncu. Yani yeni dediğim hiç girmemiş, ilk defa giren birisi. Ben bunu kırmakta çok zorlanıyorum. Bu değil, şu bölgedeki bunu yalnız. Aa, adamın, aa, dur dur dur, adamın petlerine gideceğim bir saniye. Dur. Ay ne kadar, bakın rengarenk. Ben rengini çok sevdim. Ay be. O zaman dans. <laughs> Adam ne yapıyor bu deyip oyundan çıktı. <coughs> Ah dur dur dur, hayır buna saldırmaya petlerim, gelin bana. Petlerim size dört yıllık iş çıktı, hayırlı uğurlu olsun. Ben de petlerime bakayım. Vay be, petlere bak, süper. Mükemmel, süper süper mükemmel. Bari ben de gideyim ekmek peynir alayım. Şaka yapıyorum. Petlerimin yanından en son ayrıldığımda bütün paralarımı çalmışlar. Yani petlerime yardım ettiler ama tak diye kırdılar. Para alabilirlerdi. Bu arada ee, doğru, ben çok önceden hesabımın gittiğini söylemiştim.
Yani şu anda benim bir ayakkabı oyununda kasılmam vardı. Bir oyun vardı, böyle bir eşya çekiyorduk, enerji topluyorduk. Enerji toplayınca da kas yapıyorduk. Kas yapınca da ay yok. Bir şeyler çekiyorduk, onlardan enerji alıyorduk. Onlardan enerji alınca kas makinelerinden kas yapıyorduk. Kas makinelerinden kas yapınca nefesim gitti. Tamam. Sonra da ben ondan on bin kasmıştım ve hiç parasız, yani bedava. Yani bedava kasmıştım, hiç para harcamamıştım. Ya tamam, ne petin o. Aynen. Aynen. Hadi be, hadi hadi hadi. Ya adam akıllı çıktı ya. Tabii ki peti vereceğim. Hadi hadi. Hadi hadi. Hiç bak. Hiçbir şey vermem sana, hadi. Zaten de hiçbir şey vermeyeceğim. Ya hala ready yapmaya çalışıyor, tamam hadi ya. Bak. He? Ya yapmadı iki saat ya. De delirdi mi? Hala ready bu. Aynen böyle diyordum. Paralara bak. Bir de iki kat join var. Yani iki kat para. Sınırsız. Yine element, elephant, S F N, fen bilimleri. Dur, fen, fen bilimleri ne ala? Sanırsam bu bize otomatik yani veriyor. Bu arada ne yandan yani otomatik vermiyor diye bir şey yazamayız. Çünkü bizimki dümdüz mobizen yani. Yani hiçbir şekilde kesemiyoruz. Bir şey yapamıyorum. O yüzden yani video şu an ha birisi eve gelse ke, kes yani şunla durdurabilirim. Tek durdurma var bak. Şunla durdurabilirim. Kameramı açabilirim. Kameramı kapatabilirim. Fotoğraf da çekebilirim. Sanırsam şu. Hani var ya, o fotoğrafı işe yarıyor.
Ya bu da kapanmadı bir ya. Tabletlerde sanırsam böyle bir şey var değil. Yiğit abimin tableti de var. O bak bak bak. Para bulmayız. Bak bak para gücü. <laughs> Para saydam değil. Gerçek para diyoruz. Birisiyle takas. Ben evetler diye düşünüyorum. Süper. Vay kazıkçı vay. Gel dur. Bak kazıklayacak kazıklayacak bak bak. Arkadaşlar siz siz olun, bu kandırıcılara gelmeyin. Bak bak. Hadi. Ben şimdi güzel bir pet vereceğim ona. Ben en kötü petimi vereceğim. Ya yirmi beşlik veriyordum sana adam be. Allah Allah. Gel sen bir hele. Sen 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 gel sen sen gel sen gel sen. Gel bir gel gel. Gel sen gel. Gel. Gel yirmi beş al. Ben sana bunu mu vereyim? Sana bunu vereceğim. Arkadaşlar göz önünde şimdi kazıklan ya, ya bir saniye, tamam o zaman. Ben sen onunla bende de ya dur. Dur bir saniye. Ready. Hadi. üçe karşı dokuz. <laughs> Zaten boş ver. Be, be, benim işime en işime yani. Paraya bak yani. Sence o adam da kazıkladığını sansın. Adam şu anda of be nasıl ama petini aldım diyor. Aslında Hayır, hayır kardeşim, kardeşim. <laughs> Adam yok ki. Seviliyorsun, sayılıyorsun bunu. Adam geldiğim gitti ya. Dur. Oyunun sesi kısık mı? Aynen, tamam. Evet, bu oyuna girdik. Oyuna çıkıyoruz. Arkadaşlar normalde Roblox'ta bir oyuna girecektim. O oyunu bulup hemen geliyorum. Sizin için beş saniye sürebilir ama benim için sanırsam bir beş yani bayağı bir şey. Arkadaşlar oyunu buldum. Oyunun adı buymuş. Bir saniye arkadaşlar, sonra son video olacak. Yok tamam. Oyunda çeşitli çeşitli. Bu arada bu oyunda çeşitli çeşitli görevler var. Map'ler var. Ee, ee, boss kes, görev yaptıkça ya da bir şeyler kestikçe değil de kesmiyorduk evet. Kestikçe değil. Bir şeyler yaptı, görevleri yaptıkça size böyle ya da arenaları bitirdikçe size böyle chest plate falan filan yani chest plate, armor, kılıç falan onun gibi şeyler veriyor işte. Yani hem chest plate, armorları bir, bir şansla yükseltebiliyorsunuz. Hem de kılıçlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Chestplate armor aynı şeyde değil mi? Evet.
Arkadaşlar ben direkt karakter döne dedim hiçbir şey açılmadan. Biliyorum burada karakteri seçiyorduk ama benim karakterim ne olacak bilmiyorum. Büyücü olabilir, insan olabilir, bilmiyorum. Hmm. Ben karakterimi değiştiremiyor muyum? <laughs> Ben avatarımı bu istemiyorum. Tamam. Hocam. Benimki bu arada böylece olacak ben böylece. Nereden böylece olacak. Oyun paralıymış eskiden, şimdi bedava olmuş. Şimdi dedim yani az önce falan değil. Yani yine video kaç gün önce bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet, bir Ekim iki bin yirmide bedava olmuş. Yani oyun bedava yani yine paralı olursa oyun bayağı bir güzel oyun. Yani level da atlamak var. Yani elli dört level. Hatta üstüne üstlük kulüp de kurmak var. Kulüp kuruyorsun. Ve kulüpte mesela arkadaşların senin bir görevin var. Arkadaşların o görevi otomatik olarak senin yerine öldürüp yapabiliyor yani. Yani sen, sen sadece birisine kulüp da yani tanıdığın birisine kulüp davet at ama bu oyunu önceden oynamış yani. Kasılmış birisine. Hem de arkadaşım var. Sonra da işte öyle sen durabilirsin ama yani arkadaşına da yardım et yani. Arkadaşın tek başına bütün yani bütün görevleri yapmasın yani. Bakın ben hiçbir şeyim. Hakikaten ben niye hiçbir şeyim? Ben hayaletim. He ben bir şeyim ama neyim? Yani bir şeyim. Sadece bir şey olduğumu biliyorum. Ben neyim hakikaten?
Saldırma dur. Oh, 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 canımı yemiş. Kaç kaç topuk topuk topuk. Adamlara bak kaç level. Hadi kapat şunu. İyiyim. Her şeyi azıcık karıştırmış olabilirim. Kapansan güzel olur. Tamam sen de kapan. Hı, tamam. Güzel. Oturduk da niye oturduk? Neden oturduk? Neden oturduk? Ben neyi seçtim? Ben neyim? Hadi. Gidiyoruz. Daha nereye gidiyoruz? Görev yapacak halim mi var? Bu ne? Boşluğum ben. Oyun zor yükleniyor. Çünkü baksana yani. Bu oyuna bedava olunca kaç kişi oynuyor? Normalde oynamıyorlardı yani. En fazla Robux'ta olunca buna elli kişi oynar. <laughs> Ha, bak bak. Bak köşeye toplanmışlar bak. bir, iki, üç. Aynen bunlar şey. dört, beş. Oo kaç kişiyiz ya? Bak ekranı döndürüyorum ekranı. Bak ne kadar kasıyor. Daha fazla. Bak ne ekranı açılmış. Kardeşim karakterim yüklenirse çok sevineceğim de. Heh. Hele şu. Bizimkinin elinde yine kılıç. Niye kılıç yok? Çıkart kılıcı. Tak demedik. Çıkart. Heh. Saldırın. Şimdi. Şimdi yani. Yani yemedim sen. Ya da vazgeçtim topuk. Geri oturdum kaç. Daha internet yok. Ne olursun be bir internet bir birisini de kesebilirsin. Saldır. Vay koçum var saldır. Ama arkadan da sen saldırma. Özel gücümü istedin siz. Gel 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 gel. Gel buraya. Senin kafana vurmadım mı şimdi gel. Gel arkadaşlı olunca iyi de tek olunca hiçbir şey oldun. Saldır. Saldır. Aslanım sen de saldırsana. What? What? Ayak. Bir kere vurmam kaldı hadi. Ah. Huh.
Çilekle petleri güçlendiriyoruz. Kardeşim hadi. Çıkabilir miyiz bu menüde? Öldürüyorlar beni. Bana vuruyorlar. Kaç. Ya şu an önümü göremiyorum. Ya adamların arasındayım ve önümü göremiyorum, kaç. Ya kötü olan şey bunları kapatmaları zor. Yani ben çünkü telefondan oynuyorum. Aha. Birisi arkadan bana vurmuş. Kaç kaç kaç. Ya nereye gidiyorum ben? Ben doğru yere gidiyorum, evet. Hadi. Hadi. Ya çarpıya basıyorum bak, çarp. Çarpı, bak çarpı diye bir şeye basıyorum. Yavaş be, telefon kırılacak, hala çarpıyı algılamıyor. Yok ya, oyuna bak be. Ama ben gördüğümde böyle değildi. Adam çarpıya gayet iyi basıyordu. Ben bak telefondan ses geliyor yani. Telefondan ses gelecek kadar bastım yani. Yine de açılmıyorsa ne diyeyim yani ben bu oyunu. Bilgisayardan olmadığınız sürece yüklemeyin. Yani bilgisayardan olduğunuzda yükleyin. Bilgisayar değilseniz imkansız. Telefondan ses geldi, duydunuz zaten. İşte telefonun zararları. Yani telef telefon bilgisayardan daha iyi diyorsanız alın, daha iyi, evet. İki saat kapatamadın, gördünüz. Bir de bu açılacaktı. Oha, ben gidiyorum. Bari durdurup gireyim.